Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Şükrü. Bugün arkadaşlar uzun bir aradan sonra, daha uzun bir ara değil, 5 gün oldu galiba. Kuşları yemiyoruz. Arkadaşlar bacayı temizledik, o yüzden video gelmedi. Şöyle kümesi dağıttık babamla. Ders babam dedi çok pislik oluyor dedi. Fare mare çıktı altından. Şöyle arkadaşlar yeni kümes yaptık. Yaptım daha doğrusu. Şöyle bir şey arkadaşlar. Böyle iki katlı. Aşağıda su kalacağım. Hava alamayacak falan diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi matkapla falan şuralarını da alacağım ben. O yüzden sıkıntı yok. Böyle kümesimiz. Kuşlarımız da böyle. Bu yavruyu arkadaşlar ben bendeki bir çift mısırıyı verdim. Neden verdim derseniz arkadaşlar, yatıkmış onları üretim için arkadaşı salmasına koyup şu yavruyu verdi o da. Yani gördüğünüz gibi yavruluğunu alacağız. Bizim buraya getirip uçuracağız. Egal diye arkadaşım var. Böyle. Şimdi bu bilgilendirme videosu olsun dedim. Yani koyacağım. Böyle kuşlarımız. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yarın yepyeni bir video gelecek. Allah'a emanet.